Buyur.
Heh. Ev telefonunu kestirmemişsiniz, güzel.
Kimsin sen?
Yamaç Koçovalı ben.
Dağılın. Hızlı. De bakalım Yamaç Koçovalı. Ne istiyorsun?
Bizi arıyormuşsunuz.
Biz aramıyoruz paşası. Çukur arıyor.
Teslim olacağız. Ama bir şartım var.
Neymiş?
Çukurdan aldığınız insanları serbest bırakacaksınız. Haberini alacağım. Sonra biz size teslim olacağız. Bir daha da onlarla uğraşmayacaksınız.
Sen bir gel. Halledeceğiz biz, rahat ol sen.
Ben gelmeyeceğim, sen geleceksin. Adresi veriyorum, yaz.
Tamam söyle.
Saat dörtte. İnsanları serbest bırakacaksınız. Ben haberini alacağım. Sonra biz size teslim olacağız.
Bu kadar mı paşası?
Bu kadar.
Hadi bakalım.
Ne olacağız, ne olacağız, ne olacağız? Ha?
Bebe.
Yakışıklı kardeşim benim. Biz seninle ne konuştuk ha Yamaç? Biz bu kadar hazırlığı boşuna mı yaptık oğlum? Senin abin teslim olmaz.
Abi. Canım abim. Bak. Bıraktığımda on sekiz yaşındaydım. Güvenmiyorsun, haklısın. Sakin ol. Bir arkana yaslan. Şu kardeşin sana küçük güzel bir türkü söylesin. Olmadı sen alacaksın sazı. Söz. Tamam mı?
Tamam öyle olsun bebe, öyle olsun.
Hı hı. Hayır yani. Neden burası?
Ya Çeto neye takılıyorsun?
Masumcum, Allah'ın daha başka hiçbir şey yok.
Tamam işte. Gideceğim, <laughs> alacağım, getireceğim, bitti.
Hı, getirme. Kafalarını sık. Ama göm. Hı hı.
Tamam sen merak etme. O iş bende.